Sadece bildiğim şey var. Ee, bir e, dip dip. Dip yaşanmadan yükseliş yaşanamaz bir de. Bu kadar basit bu iş.
Dip, dip deyince şu an ne kadar takip edebiliyorsun bilmiyorum. DeepSeek diye bir şey çıktı Çin'de. Yapay zeka. Ona geçelim abi o zaman kısaca.
Geç tabii ki.
Ee, şu an bana göre üçüncü Dünya Savaşı resmen en azından dijital ortamda başladı. Ve sadece dijital ortamda değil yani. Ee, Amerika bir günde borsası bir buçuk trilyon dolar kaybetti abi. DeepSeek yapay zeka Çin'e ait. Bir hafta oldu daha dünyaya çıkalı. Yer yerinden oynuyor. Amerika'da en çok indirilen yapay zeka programı ChatGPT'yi sollamış durumda. Fark ne? Şöyle söyleyeyim. ChatGPT, OpenAI geçen yıl beş milyar dolar harcadı. DeepSeek eğer Çin hükümeti gizli finanse etmediyse beş milyon dolarla, yani binde biriyle şu an darmadağın etmiş durumda. Trump aklınızı başınıza alın diyor ve Çin şöyle bir şey, yüksek seviyede çipler verilmiyor Çin'e. Buna rağmen bunu başardılar. Ne diyorsun? Bu son gelişmeleri takip edebildim.
Ee, yani tabii e, DeepSeek'in e, şeyi e, söyle e, biraz e, tam çeviremezsek başka bir anlama geliyor. Hem dip hem başka türlü. Tamam mı? <laughs> Yani kesinlikle e, Amerika Birleşik Devletleri yani Trump dönemi dibi görerek başladı. <laughs> Önce onu söyleyelim. Dediğin gibi beş buçuk milyon dolara mal olan bir yapay zekayla bir programla bunu e, yaptı Çin. E, daha çok bunun bedeli olur e, ve zaten Dünya Savaşı dediğimiz büyük, evet, asker askeri şeyler son derece önemli. Silahlar falan, teknoloji falan ama aslında hikaye bununla başlıyor. E, ben istihbarat kuruluşlarının bunlarla çok büyük operasyonlar yaptığını düşünüyorum. Bu yansıyanı, yansımayanı, hatta hatta hackerlar dediğimiz şeyi de e, istihbarat birimlerinin yönettiğini düşünüyorum Vidin.
Kesinlikle.
Mesela bizim bizim Türkiye'deki seksen beş milyonun kimlik bilgilerini iki üç tane hacker mı almıştır? Yoksa uluslararası bir istihbarat kuruluşunun ve içinde çalışan hackerlara yaptırılmış mıdır diye sormak gerekiyor.
Büyük bir ihtimal abi uluslararası istihbarat vardır arkasında.
Kesinlikle. Ya bunu filmlere bakınca, kitaplara bakınca görüyorsun zaten ya.
Ama korkunç şeyler ya. Geçen gün arkadaşım bana şey attı, mesaj attı. Ya sen rahmetli annenin T C numarasını falan biliyor musun?
Nereden bileceğim ya? Ben kardeşiminkini, eşiminkini bilmiyorum.
Abi bana annemin, babamın, herkesin T C'sini gönderdi çocuk ya. Bu normal yani. Herhangi böyle normal araştırarak geldiğimiz durum bu. Ve şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bak izleyicilerimizi de uyarayım. Öyle bir duruma geldik ki sesiniz de taklit ediliyor. Çok rahat bir şekilde. En azından Eleven Labs'la.
Kolay, ya bence bir aile şifresi oluştursun herkes arasında. Yani bir gizli şifre olsun. Çünkü mesela diyelim ki sen Gülşah Hanım'ı arıyorsun. Senin telefondan arıyorlar ama sen değilsin. Fakat senin sesini taklit ediyor. Gülşah Hanım'ın da sesini sana karşı taklit ediyor. Bütün bilgiler de var zaten. Ondan sonrası hayırlı işler. Burada tavsiyem bir aile şifresi olsun. Yoksa işin içinden çıkamazsınız. İnanıyorsun çünkü. Birebir aynı ses. Aynı konuşma.
Vidin, geçen de e, Twitter'da e, ben fark etmemiştim. E, Twitter'ın kendi yapay zekası var biliyorsun.
Evet. Var.
Kendimi sordum yapay zekaya ben kimim diye, tamam mı? Baba beni benden iyi anlatıyor.
Onu ben de yaptım. <chuckles> Sonra pişman oldum. <chuckles>
Sana farklı ça- şeyden çakmıştır.
Bir sürü yerden çaktı. <laughs> <coughs>